Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker. Yepyeni bir Bed Wars videosuyla karşınızdayız. Bugün, bugünkü yani bugünkü kaçıncı video oluyor? iki mi üç mü? Öyle bir şey oluyor.
Enes ahşap yine karam.
Yanımda yine Baran ve Enes var. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Oğlum ahşap mı yoksa obsidyen mi yapsak?
Obsidyen ya. Çok o daha iyi. Uğraşma
Tamam
Sarıda bir kişi
oğlum.
Enes.
var bu arada.
Enes şey ver o zaman.
Baran.
Blok ver kardeşim.
Al bakayım. Hepsini.
Dem demir ver demir.
Hepsini verdim.
Oğlum bir de şöyle obsidyen de patlamıyor değil mi Enes?
Hiçbir türlü patlamıyor kanka.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, abone de olabilirsiniz.
Geldim ben.
Ben ortadayım.
Arkandayım ben de.
Enes adam geldi Enes.
Tamam ama arkanda çok arkanda değilim.
Aldım, aldım adamı aldım.
Tamam bekle geliyorum. Saklan.
Ben şu an alışveriş yapıyorum.
Tamam. Güzel.
Sonra
Enes ortaya gelsene abi. Ha geldin mi?
Geldim arka.
Mavi geliyor mavi. Gel şu maviyi öldürelim.
Kıralım mı lan? Yürü.
Tut orayı bir. Şuradan hemen zümrütü alıp gideyim. Ben base'e dönüyorum, hemen geliyorum, kıralım orayı.
Aha bir tanesini attım.
Helal. Baran dört tane zümrüt getirdim Baran.
Enes Ziye helal olsun. Helal abi.
Aha kırmızı da gidiyor. Bu maviler kırılacak büyük ihtimal.
Baran sen de gel istersen.
Gelirim.
Beyler maviye gelin. Adam bir tane daha attım aşağı, beni de attı ama.
Enes geliyorum da şey yok bizde.
Bende blok var.
Neyse.
Bende her şey var.
Maviler kırıldı kanka. Maviler kırıldı.
Mavi kırılmadı.
Kırılacak oğlum. Herifler öldü.
Kırılacaklar şimdi.
Yani herkes ona gitti şu an. Herkes onda.
Ben geldim.
Ben middeyim şu anda.
Tamam.
Enes sen şu an bir yere mi gidiyorsun?
Ben mavideydim de kıramadım abi.
Yo bezdim.
Bana bir balta verseniz orayı kırmıştım.
Kanka balta veremiyoruz ki sana. Senin kendin alman lazım.
Var bende balta.
Alayım ben bir balta. Ah boynum ağrıdı.
Gülhan bir balta. Ben dönüyorum ya.
Gülhan bir balta çek. Tamam ben yürüyorum.
Enes.
Ben geldim. Sen base'e dön kanka.
Ben de yürüyorum.
Oo şey buldum. Zümrüt buldum. Güzel güzel güzel.
Enes arkana bakacaksın mı artık?
Al kanka.
Oradaki zümrütü de alın.
Aldım ben. Baran yürü kanka al sen.
E, yere atılan şey alınıyormuş.
Baran al. Baran alo.
Ne? Döneyim mi?
Al karam. Dön karam. Bum.
Vay be.
Baran sen kendine set yap lan. Yok yok. Şey yap.
Enes abi!
Yapıyorum set.
Geldim geldim geldim. Bak kıracağım bu malları.
Ben düştüm, beni öldürdü ya.
Enes bir setimiz var o zaman ya.
Oo.
on iki idi değil mi?
Arkadaşlar bu arada evet.
Attım onu.
Arkadaşlar bu arada videonun arkasına sizce müzik koymalı mıyım? Onu da yorumlara yazarsanız.
altı zümrüt var Enes. Ha, iyi ki.
Kanka şş.
Yani arkadaşlar çekeceğimiz
Ha bir altına manyağımmış şu an.
Heh, söyle. Söyle Enes.
Manyak bir şeyim.
şey e, arkadaşlar istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz. Ona göre biz de
Enes ortaya geliyor mu?
geliyorum.
Gel. Zümrütler çıktı.
Tamam koş, sekiz yaptık o zaman olayı tabii.
Obsidyenimizi yaptık.
Gel gel gel, riske atma.
Altı zümrüt var burada daha çok.
Tamam tamam işte yatak full kaplıyoruz. Enes ben dönüyorum hemen.
Aa mavi var arkanda. Ben mavi malını öldüreyim.
La Baran da bütün oyun kendine bir şeyler yapmış ha.
Oğlum biz yaparız ya.
Tahta kılıçla geziyoruz burada. Her şeyimiz tahtadan.
Abi.
E dön eve yap. Abisi.
Abi. Bu arada öldürdüm ben bunu.
Dolu ev yani. Ben falan şu falan şu an full set.
Barancım sen adamsın.
Şu an mavide kimse görmüyor değil mi?
Ben git.
Yok la görmüşler.
Oğlum maviler oynamayı bilmiyor. Git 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 git. Seri seri seri.
Yok yok. Geliyor abi mavi. Bir de yardım atın.
Bize mi?
Neyse ben döndüm sıkıntısız.
Tamam. Tamam hiç kimse yok arkanda.
Şey yapar mısınız?
Ben şu Diamond'a giden mi?
Git.
Ha?
Diamond'a gidiyorum ben.
Git git. Oğlum bu arada ben acıktım ya.
Ben de.
Bu arada bir şey diyeceğim de. Nazar değecek şimdi.
Ha.
Kaç oyundur düşmedim abi. Çeker.
E şimdi kesin düşeceksiniz.
Baran. Ya Baran şu yolu yapma, düşeceksin ya. Ya Baran yapma ya.
Yok ya. Yok ya.
İlker orta.
Geliyorum bir dakika. Tamam yatak kaplandı.
Kanka bunu kırma. Kırmalar imkansız bunu oğlum. Bunu kırsın bir de gelsin beni kırsın.
Ya Enes.
Ya Enes en sonunda öyle diyordun. Geldi saniyede kutladı.
<laughs> Adam az önce kırdı bizi.
Aa kırmızıya gideyim mi?
Git.
Rush rush rush. Ben de kırmızıya gidiyorum.
Kimsenin haberi yok şu anda.
Ben de geliyorum o zaman.
Ama ortadan yol yokmuş be.
Tahta kılıçla gelmiş bana vuruyor.
Enes.
O kırmızı maviye gitti.
Sen neredesin Enes?
Maviye gidiyorum şu an.
Oğlum,
Maviye öldüreceğim.
Ben de geliyorum.
oğlum kırmızıya gelsene Enes ya.
Enes bana blok at. Enes.
Enes kırmızıya bir gel oğlum artık.
Ah.
Abi ağzına.
Kırmızıya ortadan yol yok kanka.
Oğlum yana yana yol çekti.
Kanka biz maviye gittik.
Oğlum öldüm Enes gelse indirmişti.
İlker koş, İlker koş. <laughs> Interpol.
Geliyorum git git dedi. Yürü dedi.
Ben kırıyorum, ben kırıyorum.
Enes
Kır kır, ben öldürdüm, ben öldüm. Kırdın mı?
Ya oğlum.
gel satıyorum kanka.
Kırdın mı?
Kırdım.
Çok iyi. Baran yürü kanka, maviye yürü.
Abi zümrüt gidecek adamlara bir tane.
Yok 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 yok.
Elimde zümrüt vardı, o gitti. Neyse gitsin.
Ha. Aynen.
Elmas iki olmuş. Elmas alalım biraz.
Aynen. Oo.
Ne oldu?
Dört tane zümrüt buldum.
Nerede?
Saygı. Ortada.
Afiyet olsun Enes'ciğim.
Tamam Enes, onunla zırh yapalım o zaman.
Afiyet olsun.
Şimdi zırh yapmaya başlayabiliriz.
Dur o zaman beş beş getireyim de.
Bana da bir salım verdi.
Bak Baran'a bak. Bütün oyun orada. Bütün oyun.
<laughs>
Oğlum bekliyoruz işte.
A F K'yım burada, hadi bak.
Aldı aldı abi. Aldı.
Alacaktım ben ondan Iron Sword alacaktım kendime.
Iron Sword.
İlker bir tane altın at ya, hadi bekletme burada. Oğlum sen ne istesen ha ben atıyorum.
Arkasına altın attım.
İlker al. Sana hediye getirdim. Baran almasın.
Baran alma. Enes bana elmas getir.
Al.
Oo bu ne?
Kafana attım.
Oo bir tane daha yok mu?
Yok.
Oğlum o adam zümrüt açılan. Minecraft'ta köylü bu.
Kırmızı geldi.
Kardeşim gastritim var ya.
Kırmızı geldi.
Nasıl geldi?
Burada burada karşımda duruyor şu an. Enes.
Ben onun bir...
Zümrüt getir bir tane Enes.
Heh. Yok ben intihar ettim.
Niye?
Afiyet olsun.
Zaten bir dakikası vardı. İntihar ettim.
Ş- şey atayım mı? Alev dopum var benim.
Sen hayırdır lan? Heh?
Vış. Sen hayırdır vış.
Dermeştir.
Kırmıştıydı.
Enes. <laughs> Enes acilen güldür güldür şöyle.
Öl lan, ölmüyor bu ya.
Bu da ölmedi bir türlü.
Çaldın kanka.
Abi ölmüyor ölmüyor. <laughs> Yürü yürü koş koş koş.
Gel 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 gel.
Yürü Enes.
Allah'ın adını verdim koşun.
Enes yardır Enes.
Oha ışınlandılar.
Yürü Enes.
Oha. Ben öldüm zaten, benim canım yok.
Abi alacağız ya. Gitmeseydiniz ölmeseydiniz.
O mouse'u o kadar yavaş basan kişi kim? Geliyorlar bize.
Baran, Baran'ın mouse sesi geliyor. <laughs>
Kanka ben basıyorum ya, ne yapayım?
Enes göremiyorum önümü senin yüzünden.
Artık çalışıyor.
Ya koç ne yapayım?
<laughs>
Geldi geldi geldi.
Hayırdır lan?
Bize mi geldi?
Yürü yürü.
Aa!
Ne ne?
Enes beni koru Enes.
Koruyorum. Oha oha.
Oho, siz neredesiniz?
Kazma yok ki.
Ya koç ne yap? Ya koç ne yapayım?
Ya koç ne yapayım?
Kazmam yok, kazmam.
elli beş.
Kazma al, ben başlıyorum gelişmesinler diye.
Abi sarıdaki adam tek kişi, hala tek kişi kaldı orada duruyor.
Helal Enes.
Hiç sesi de çıkmıyor.
Mardin bin dokuz yüz beş Burak.
Attım yere demir falan İlker, alacaksan al.
Adam adam.
Çok sağ ol Barancım.
elli demir attım oğlum ya. Kimse de atmaz yani.
Oğlum şu kırmızılar gelin, ikisini de öldürüyorum. İlker şey yapıp İlker şey yap ve şey yap.
Enes gel, kırmızıyı alıyoruz abi, gel abi.
Aynen.
Al ne diyorum ben?
Yapacağım şimdi onları.
<laughs>
Baran bak şimdi oyun başından beri kasılıyor.
Of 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 of, üç tane kırmızı geliyor abi.
İlker kazma yapıp yap gel. Kazma yapıp gel.
üç kırmızı geliyor Enes, üç kırmızı.
Ya geleceği varsa göreceği de var. Geri dönüyorlar. Aha mal düştü. Aha ben de düştüm. Ağzını kırayım.
Ağzını kır.
Bir tanesi.
Enes elmas getir, elmas.
Kanka ben kırmızıları rushlıyorum.
Bak ya adama döndüm abi.
Yuk
dört canı var gelmiş.
Yukarıdan geliyor bir mal. Aha yukarıdan geliyor. O mu lan? Evet.
Oğlum bu kırmızılar.
Aha adam geliyor. Kırmızı yukarıda bak. İlker yukarı bak. <laughs> Oha!
on üç canı var.
Blok yok.
Elmas kazması var yalnız Enes.
Blok.
Kırar bizim burayı.
Tamam ben onlara gidiyorum. Bunlar geleceğine susamışlar.
Enes geliyor adam. Adam geliyor. Heh.
Enes ben bizim Diamond'dayım, beni indiriyorlar.
Baran vur arkasından, vur vur.
İndirsinler ben. Ben de onları
<laughs>
Hadi görüşürüz.
indiriyorum.
Baran elmas alsan elmas.
Var bende üç tane.
Ben de onları indiriyorum.
Of yirmi beş.
yirmi beş elmas.
Yok lan. Küçük, ucuz olandan.
Küçük.
Oğlum heriflere gelin, heriflere gelin. Çok çok kötüler bunlar. Bu mallar ölür, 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 ölür.
Kırmızılar mı?
Evet, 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 evet. Çünkü zümrüt açmış bunlar.
Kırmızılardayım ben zaten.
Zümrüt açmışlar.
Kanka ben yukarıdayım. Kırmızıların.
Çok iyi.
Enes şey yap Enes.
Bekle, bekle. Heh.
Ya abi biri artık T N T getirsin şuraya.
Efendim. Efendim.
Bize ateş topu ya da ok falan filan yap.
Kanka ok yapacak kadar şeyim yok.
Adamlar beni arıyor şu an.
Altının var mı Enes?
Al. Var.
Ya Enes oğlum gelecek misiniz artık ya?
Geliyoruz şimdi. Şimdi geliyoruz. T N T yapıyorum Baran.
Abi beni soktunuz buraya.
Ben de ateş topu
Soktunuz beni buraya.
T N T yaptım ben de.
yaptım bir tane.
Blok da alayım geliyorum şimdi.
Ben de ateş topu yaptım. Aynen.
Beni var ya öldürecekler burada. Hadi tutuyorlar.
İki dakika dur oğlum ya.
Baran shift'e bas lan, dursana.
İşte basınca isim gözükmüyor mu?
Gözükmüyor.
Hayır. <laughs> Bozukmuyor mu? Aha geliyorlar.
Kanka şu an
Ateş topu atacaklar herhalde.
Bende var.
Bende de var da.
şu an gittiklerini de söyleyin.
Enes gel şuradan tepeye çıkak.
Tamam.
Ya abi niye gelmiyorsunuz ya?
Bende yok, blok yok. Bana
La
Oğlum kaç kez
yarım atsana.
buradayız oğlum işte.
diyeceğim. Ya öldürdüler ya. Abi git diyorsunuz, tamam mı? Gidiyorsunuz. Bekletiyorsunuz orada adamı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi.
Hayvan gibi eşyam var.
Açtım base'lerini.
Adamda ateş topu hala var.
Aa! Altından geçti lan. <laughs>
Ya.
Aha, altın elma yiyor. Geçmiş olsun.
Ben kırmızının base'deyim.
Ben de geldim.
T N T'yi bıraktım.
Oğlum bu sefer de tek olan adama gidelim.
Attım bir tanesini. Öldürdüm bir tanesini de.
Enes yardım et şuna.
Hadi lan.
Tamam ben bunu kırıyorum şimdi, kırdım.
Kas kas kas. Ben buradayım.
Bay bay. Vur vur vur.
Bir alev topu akar o zaman.
Enes.
Geldim geldim.
Öldüm ya.
Lan lan. Tamam ben öldürdüm bunu.
Hadi hepsini elersin sen onu.
Öldürdüm.
Hadi.
Oğlum kılıcım çok kötü ya. beş sağlığı kaldı.
Öldün mü?
beş sağlığı. Be, aynen beş sağlığı kaldı.
Tamam ben sarıya gideceğim artık. Çok sinirim bozdu herif.
Tahta kılıçlıydım ya.
Elmas yok mu abi? Bütün oyunda elmas yok.
Aynen. Dur ben şu kırmızıdan alayım çalayım.
Ortaya bir uğrayalım diyeceğim. Baran gitmiş sömürmeye.
<laughs>
Almadım ki ben. Ben sarıya bakıyorum.
Yalan.
Sarı kale yapmış oğlum.
Oğlum bu oyun uzayacak yani.
Gideceğiz şimdi sarıya.
Ee?
İlker gel sarıya yol çekiyorum ortadan.
Oğlum sarı elmasa da gitmemiş ki. Ne yapacak o herif?
Abi o,
Ok atıyor.
ok atıyor.
Aha bu mal bizi kırmaya gidiyor.
Ok mu atıyor?
Lan invizi olmuş, invizi invizi.
Baran.
Kanka az önce biri bana vuruyordu da ben anlamadım ya.
Lan adam gidiyor. Lan invizi ki adam invizi invizi.
Gördüm gördüm.
Salak. Ayak izleri. Ayak izleri şey gözüküyor. Bu iyiymiş.
Öldüm. Altı zümrütüm var, öldürmeyin.
Ya of. Ya abi ya.
Altı zümrütüm var, öldürmeyin. Tamam.
Öldürdük öldürdük.
Kim zırh istiyorsa altına Baran.
Attık.
Enes al. Baran'a at.
Ben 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 abi.
Ben yürü git lan.
Enes ben artık ya abi.
Tamam al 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 hadi al al. Al.
Yeter ağlayacağım yoksa.
Ya bütün oyun <laughs> neyse tamam işte.
<laughs> Bütün oyun aldı da neyse hadi öyle iyisin.
E, bu arada bu sarıyı biz
Oğlum bu adam
Kanka yok yok.
ortadan yok edemeyeceğiz. Ben buna şeyden gideceğim, elmastan.
Ben kırmızıdan gideceğim birine de.
Oğlum o adam manyak bir şey.
Oğlum sarı bir kişi kalmış lan, oyun bitti ki.
Kanka sarı hiç elmasa falan gitmedi ama sadece normal yay, normal değil de yirmi dört altınlık yayı vardır büyük ihtimalle herif.
Tamam benim de yayın var.
Enes lan ben de sömürmeye bir base geldim kanka. Aynı yere gelmişiz.
Ya Baran yürü git buradan.
Yo.
<laughs> Nasıl ya?
Yo. Yo.
on yedi tane elmas aldım.
Baran
on yedi.
Baran yedi tane altın at be. Allah aşkına Allah'ın adını verdim.
Kanka dört tane var. Al.
Ama o yetmez Karan.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Devam ki.
Bir şey olmaz. Devam ki.
Elmas getirir misiniz?
Enes bir tane daha var kanka. Az önce geldi.
Al kanka.
Oy zümrüt. Zümrüt'le ne yapılıyor la?
<laughs> Baran şey invizi al.
Upgrade yapamayacağım.
Invizi. Baran gel gitme gitme gitme. Invizi alalım.
Oğlum sarıya yol yok alsam da sarıya yol yok Enes.
Onu alınca direkt bitiriyor mu yoksa bekleyebiliyoruz mu?
Ee, şey Ender Pearl. Sneak doksan. Ender Pearl alın.
Görünmezlik aldım abi.
Oğlum bana da zümrüt getirin de bari biz de alalım.
Baran ver, ver lan bir kere. Şerefsiz ben sana verdim o zümrütü.
Kanka ben kullandım ya az önce. Kusura bakma.
Kusura bakma.
Of on yedi elmas.
Gel gel gel.
Elmas.
Beyze gel. Ender chest'e koy, atla aşağıya.
Aynen.
Base nerede oğlum?
Dediğimi yap işte, gelirsin Beyze.
Ya bu sarı nerede? Biz bu sarıyı nasıl öldüreceğiz baba?
Kanka baba bak.
Babuş.
Babuşka.
Babuşka boy.
Vallahi öyle.
Milli.
Ben artık ben şeye bek bekliyorum Enes.
Milli mi?
Şeybek.
Ya bu nasıl bir... İs İslam Şabek?
Ee, yay alacağım.
Yes yes.
Ya oğlum bende on altı tane şey var ya.
Ya gel diyoruz o zaman.
Yok.
E gelemiyorum.
Baran ya gitsene oğlum.
Niye gelemiyoruz?
Yol var orada. <laughs>
Yok yol.
Yok yok.
Ben düşerim kesin.
Ben de düşerim.
Ben de sana düşerim Baran, çok yakışıklısın.
Tutun kollarımdan. Allah razı olsun. Şura bizim base'im benim geldiğim yer.
Lan Baran yanlışlıkla normal ok aldım. Gel sana vereyim. Gel.
Yay olmasın o.
Allah Allah razı olsun kanka.
Gel işte gel gel.
Base'e gel.
Sen şu base'e gelsene be, bir yandaki base'e. Lan Allah seni.
Kanka ben şu an İlker'e elmas getirdim.
Lan Allah seni kahretsin.
Öf be.
İlker abi sen elması ne alacaksın?
Yükseltme yapacağım oğlum. Ben kendime bir şey almıyorum.
Oğlum bu, biz bu sarıyı hayatta katiyen öldüremeyeceğiz. Bu nedir?
Abisi zümrüt atın da bir elmas kılıç yapalım.
Ben biraz alev topu atayım mı?
Bir tane var bende zümrüt.
Elmas kılıcım var.
Enes yayı atsana kanka. İlker attım on altı tane şey.
on yedi.
Oğlum bu sarı base'inin üstüne de bir şeyler yapıyor. Allah kahretsin ya.
<laughs> Aynen aynen.
Baran fırına bak, Baran fırına bak Baran.
Oğlum bu kusuyor buradaki lan. Salsana bir ben. Enes geliyorum yan base'e.
İki tane zümrüt sal gideyim.
Baran orti gel orti.
Orti.
Ortin? Ortingen?
Baran orta gel. Morting'e a vurdum.
Schweizenhagen.
Biz buna Ender Pearl almadan gidemeyiz.
Ender Pearl nakaram.
Dört zümrüt mü? Oğlum oyunda bir saat sürmesin.
Aha vuruyorum vuruyorum. Ya işte oğlum Ender Pearl alsanıza. Ben bunu oyalıyorum burada.
Kanka dört zümrüt diyoruz.
Enes burada ortaya yol yok ya.
E, tamam o.
Sen oğlum.
Oğlum ortada bilmem kaç zümrüt var İlker. Bak bakıyorum şu an kaç tane topluyorum. Ortada on iki tane zümrüt var İlker'cim.
Tamam getir onları.
Ya Enes yaya atacaksın mı artık?
Baran base'desin değil mi sen? Bizim base'desin.
Yok kanka ben geziyorum.
Ben bizim base'deyim.
Bizim base'e gel Baran. Bizim base nerede?
Benim olduğum yer bizim base.
Şu an ben mavideyim Enes.
Oo. Mavi jeans. Üz.
Ya Ertan. Konuşmadan almayacaktık hani.
Oğlum bu herif. Bu herifte ok var ya.
Elmas okum.
Vuracak beni bu bak. Bak yolda vursa ağlarım.
Of Enes ben güç birini aldım kanka.
Söverim.
Gerek kalmadı.
Bir tane zümrüt çıkarabilir mi oyun artık?
Ya Allah seni almasın. Al artık al. Al. Hepsini al. Allah seni kahretmesin. Al. Al. Doymadın. Aç.
Oo.
<laughs>
<laughs> Doymadın
Maşallah. Beyler şimdi hepimize
Bende on elmas var.
oğlum.
hepimize görünmezlik alıyorum üç tane.
Bir de Ender Pearl. <laughs>
Ya abi Ender Pearl ne bilmiyorum ben.
iki tane Ender Pearl'e para etti.
Ya oğlum. Tamam siz gidin ben oklayayım oradan. Nasıl?
Çok iyi.
Ben oklayayım ben.
Bana bana altı zümrütlük altı zümrütlük ok ver.
Tamam. Tamam Enes gel.
Altı zümrütlük ok ver.
Bekle abi. Dur neredesiniz şu an?
Ha sende var mı? Okey.
Şu an neredesiniz?
on sekiz tane ateş topum var abi.
Abi.
Şu an şu an ben bizim base'deyim.
Benim de yedi tane. Yürü yürü yürü.
Altın elma da alalım birazcık.
Bak ben üstümde olan her şeyi atıyorum abi.
Bende üç tane var. Ah.
on bir altı ele, altın elma. Tamam ben gidiyorum şu anda.
Ben üstümde olan her şeyi attım şu anda.
Bende blok yok bu arada İlker diyeyim.
Tamam gel, bende var yüz yirmi iki tane.
Koş. Bu adam ok oklayabilir bizi bak.
Abi.
Vurursa çok fena söverim.
Ya bak bekleyin bekleyin.
Oğlum herif kale yapıyor. Tüküreceğim ben bunu bak. Alev topu at.
Ha doğru lan. Bir dakika.
Oğlum o kadar atma, ne yapıyorsun?
İlker sakin İlker.
İlker sakin kanka.
Oh!
Oğlum yok ettik. <laughs> Herifi yok ettik ha. Yürü yürü koş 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 koş.
Ya ben gelmeden öldürmeyin.
Oğlum bu adam ölmez.
Ya ulan yay aldım. Ay.
Vurdum.
İki tane fazladan yay aldım ben yanlışlıkla.
İn aşağı aslan.
Güç kaç?
İlker Ender Pearl atıyoruz mu?
Bir dakika.
Oğlum herif en taşından yaptı şeyi ya.
Atıyoruz mu? Atıyoruz.
Bu biz bunu nasıl öldürelim?
Gir öldür Enes. Öldüren her türlü.
Bu arada en taşı da yanmıyormuş diyeyim.
Siz şimdi ortadan mı gittiniz onun yerine?
Ben vuruyorum bu mala. Vurmasın İlker, İlker vurmasın.
Ya abi söylesenize geleceğim yanına.
Baran gel artık. Ok.
Ortadan mı geldiniz yandan mı?
Ortadan her türlü. Herif yukarı çıkıyor.
Ben ortadayım.
La vuramıyorum, bu ne?
Tak be.
Öldü.
Aha öldü. Yürü yürü yürü. Ben Ender Pearl attım. Ağzını kırayım.
Ağzımı
Adam öldü.
Tamam kır. Ben öldürmeye çalışacağım bunu. Bu malı. Aa bu nasıl çıkacak buradan? Mala bak. MALABADİ KÖPRÜSÜ.
Selamun aleyküm. Bu oyun bu kadar.
Oh be.
Helal olsun be oley.
Çok güzel oyundu.
Oley.
Arkadaşlar çok güzel bir video oldu.
On numara oyundu.
Ee, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de çekmemi istediğiniz farklı oyunlar varsa da yorumlara, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.